Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin setinden çok güzel görüntüler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yarın 27 bölüm fotoları ve özeti gelecek arkadaşlar. Gelir gelmez sizlerle paylaşacağım. O zamana kadar sizler için hazırladığım bu güzel videoları izleyip beğenmeyi unutmayın. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.